Yapıyoruz. Ee, tesettürlü bir hanımefendi geldi yanıma. Ankara'ya döneceğim hemen, Bolu'da yapıyoruz. Tanju Bey dedi, bir konu var dedi. E, konuşabilir miyiz dedi. Dedim ki hemen Ankara'ya dönmem gerekiyorsa, özel değilse burada e, anlatabilir misiniz dedim, söyleyebilir misiniz dedim. O kadar çok millet var ki. E, söylerim dedi, sıkıntı yok dedi. Benim bebeğim olmuyordu dedi, bana dedi yardımcı olabilir misiniz dedi. Hanımefendi dedim, ben size nasıl yardımcı olabilirim o konuda dedim. Meğer kadıncağız tüp bebek tedavisi görmek istiyormuş. Ama direkt tabii konuya böyle girince baktım çevredekiler gülüyor. Bebeğim olmuyor, bana yardımcı olabilir misiniz diye girince yani duyuyorum. Yani bu yaşanmış bir olay. Ee, o program bir magazin ağırlıklı program. Ee, ama benim gibi tecrübeli bir siyasetçinin böyle bir e, anıyı orada anlatmaması gerekiyordu. Ama benim orada amacım kadınlarımızı rencide etmek falan değil. Kadınlara ne kadar saygılı olduğumu herkes bilir. Ben burada kadınları incitmek için falan yapmadım bunu. Ama yine de söylediğim için, o anıyı anlattığım için üzgünüm. Bundan dolayı gerçekten samimiyetle üzüntü duyan kadınlar varsa, gerçekten e, bu anlattıklarından siyasi olarak değil de samimi olarak üzülen kadınlar ve dernekleri varsa onlardan da